Başla.
Sürpriz kutusunda.
Ne istersin acaba? Sen ne yaptın acaba bugün?
Sürpriz kutusu yaptım.
Bize gösterir misin sürpriz kutusunu?
Bak sürpriz kutusu.
Çok güzel olmuş. Neler var, nasıl yapıyor? Gösterir misin bize özelliklerini?
Önce kartondan yaptık. Kırmızı var, yeşil. Kapaklar kapak.
Evet.
Böyle bir üçgen. Balonlar var, cipler var.
Çok güzel. Kiminle yaptın bunu?
Annemle.
Buradan teşekkür ediyoruz annene de. Kimin bu sürpriz kutusu?
Benim.
Hadi.
Ama bu cepleri kırıyor.
Tamam. Hadi bakalım şimdi el salla. Sürpriz kutusunu çok seviyoruz.
Sürpriz kutusu çok seviyorum.
Bak buraya.